Şimdi Mental Up'ı oynayacağız.
Her gün sana özel zeka oyunlarıyla günlük macera planın burada.
Bu, bu çok uzun anlatıyor. Böyle burada oyunlar falan var. Şöyle sırayla oynuyorsun. Spor gezegeni, spor yapıyorsun. Oyun diyarı, istediğin oyunu oynayabiliyorsun. Bir, bir sürü oyun var. Bu, buradaki oyunlar da var burada. Spor merkezinde de böyle annelerimiz, babalarımız takip ediyor. Biz de takip edebiliyoruz. Kostüm dünyası. Karakterimize kostümler giydiriyoruz. Aksiyonlar falan. Etkinlik alanı. Bilgisayar falan yapıyoruz. Test merkezi. Böyle kendimizi test ediyoruz. Macera oğlu da anlatmıştım. Bakın şöyle. Birincisi böyle eğlenceli falan. Bak spor gezegeninde sporlar yapıyoruz. Şöyle. Oyun diyarı şurası bakın. Burası burası böyle. Burası da şöyle kostüm. Etkinlik yok. Bilgisayar falan yapıyorsun. Test merkezi. Böyle. Burada da burada gösterdim zaten. İşte böyle. Bir tane oyunu deneyeyim, deneyeyim mi? De, denerken bay bay diyelim.
Enstrümanların sesini ve
Çoban borusu.
Dur şuradan ben zıplayamazsam sen zıpla oğlum. Sen tamam sen zıpla hadi.
Böyle eğlenceli oyun.
Gidiyor. Bakalım zıplayabilecek mi?
Böyle eğlenceli oyunlar var.
Orada da bizim yeşil bir tane kart var. Yeşil kartı da alacağız. Ondan sonra da her şeyi toplayacağız. Yes, aferin sana. Şimdi oradan yukarı çıkman lazım. Nasıl çıkacaksın bakayım? Aa, biri bodruma girdi dedi.
Biliyorum.
Ne ola ki acaba bodruma giren? Aa, oradaymış, oradaymış lan. Ay zıplayamadı. Oğlum zıplayacağım.
Heh, çok güzel şuradan.
Sakallı kırmızı geldi. Aferin sana. Onu da alman lazım. Depo dolu diyor. Bir şey atmamız lazım depodan. Ee, burada lazım olmayan ne var? Ee, aa, orada geziyor. Sakallı kanka orada geziyor. At bir şey at. Oy, vurdum ben oraya yanlışlıkla.
Ne yapmam lazım şimdi? Ya ağacı sokmadım. Kendimi sokmadım sandım. Geliyor. Geliyor. E, sakallı komşu geliyor. Dönemiyorum ki sağa sola. Hiçbir şey yapamıyorum. Şunu alır mısın lütfen? Al. Aldım bu sefer. Nerede?
Bay bay arkadaşlar.
Nerede?
İlk başlangıcını da göstermek istiyorum.
Silahım var ki. Gelme babacığım yeter. Aşağılarda bir yerde geziyor. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hayır. Attım yanlışlıkla içindeydi. Onu almam lazım oğlum. Allah Allah Allah.
Dur, ilk başlangıcını da göstermek istiyorum.
Buralarda bir yerde. No, yok arkamdan düşüyor.
Böyle başlıyor.
Kaçamadım sıkıştım. No, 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 no.
Değişmiş olabilir.
Koşuyorum. Çok hızlı koşuyorum. Ben şuradan başlayayım. Tak takıl, takıldım, takıldım. Hemen takıldım.
Böyle başlıyor.
Hemen takıldım ya. Ya orada altında takıldım ki ben. Çıldırıyorum. Deliriyorum ya. Deliriyorum. Ha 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 ha. Görüşürüz.